Herkese merhabalar. Hepimizin gönlünde taht kuran en sevdiğimiz yerlerden biri olan Bodrum'dayız. Bodrum'da, Gümüşlük'te, Bodrum Masalı Kamping'deyiz. Yanımda Hacer Hanım var. Hacer Hanım kampın sahibi, işletmecisi, her şeyi, <laughs> çalışanı, ustası.
Aynen, her şeyi. Ustası, boyacısı.
<laughs> Evet, çok çalışkan ve hamarat bir işletmeci kendisi.
Evet, çok şükür.
Şimdi Hacer Hanım, biz geldik, böyle bir ön sohbet yaptık, şöyle bir gezdik. Bu akşam burada misafir de olacağız, kalacağız zaten. Ne kadar bir alandan bahsediyoruz? Burası ne kadar büyüklükte bir alan öncelikle?
Burası 5 dönüm arazi. 5000 metrekare. Narenciye bahçesi, işte mandalina ağaçları var, zeytin ağaçları var, meşeler var.
Evet. Evet.
Böyle.
Bulunduğumuz alan zeytin ağaçlarının gölgesi altında. Arka tarafta gördüğünüz çadırın için ana kamp bölgesi mandalina ağaçları altında.
Evet, orada mandalinalar var, limonlar var.
Evet. Evet, harika.
Üst alan da daha çok çim, açık alan bölgesi.
Evet.
Ortak alan orası da.
Evet.
Orası sırf çimlendirdik. Herkes koşsun, oynasın, yayılsın, eğlensin.
Çok güzel.
Evet. Hı hı.
Evet. Bu sene yeni açılıyorsunuz. Doğru mu?
Yok, biz geçen sene açıldık.
Geçen sene açıldınız.
Geçen sene sezon ortasında açıldık.
Bu sene ikinci seneniz.
Bu sene ikinci senemiz.
Evet.
Aynen öyle.
Harika. Peki Gümüşlük'e ne kadar uzaklıktayız biz?
Gümüşlük Köyü'ne yaklaşık 700 metre mesafedeyiz. Yani yürüyerek rahatlıkla gidilebilecek bir mesafede.
Evet. Evet.
Hı hı.
Şimdi biz gelirken de geçtik. Asfaltın bittiği bir nokta var. Bir noktadan sonra stabilize bir yoldan geliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Tek arabalık aslında bayağı da. O yürüdüğümüz asfalttan burası kaç metredir acaba?
Yaklaşık orası 250 metre kadar falan.
250-300 metre.
Evet, 250-300 metre kadar asfalttan burası da.
Evet. Peki ne kadar çadır kapasitemiz var ve karavan alıyor musunuz? Alıyorsanız onun da ne kadar kapasitesi?
Şöyle, yani biz burasını bölüm bölüm ayırdık.
Hı hı.
Daha doğrusu burası aslında çadır kamping olarak böyle en başta kuruldu.
Evet.
O mantıkla hep hareket ettik biz de.
Hı hı.
Karavan olarak da maksimum 4 karavan için yerimiz var. Elektrik sağlıyoruz sadece bunlara.
Evet.
Bu zeytin ağaçlarının gölgesini onlar için seçtik.
Hı hı.
Onun dışında çadır olarak da hani full kapasiteyle olduğumuzda çok yine sıkıştırıp üst üste olsun istemiyoruz misafirlerimiz.
Evet.
Dolayısıyla onları da iki bölüme ayırdık. Hem bir tenteli olan kısım var, bir de ağaçların altı olan kısım var.
Hı hı.
Yani bunların hepsini topladığımızda yaklaşık 50-60 çadır kurulabilecek kapasitedeyiz.
Hı. O otopark alanında hani karavanları buraya alıyoruz. Gelen araçları da yine otopark olarak burada.
Evet, aynen öyle.
Onlar da yine burayı kullanıyorlar.
Hı hı, hı hı. Evet, burayı kullanıyorlar.
Çadıra giderken araçtan buradan eşyaları çıkarıp çadıra o şekilde gidiyoruz.
Evet, yani çadır bölgesine özellikle hani araçla sokmuyorum.
Yani içeri araçla giremiyoruz. Hı?
Hani o karışıklık olmasın, insanlar rahatsız olmasınlar diye.
Evet. Peki şimdi kampın olanaklarından bahsedelim. Sizin şurada arkada gördüm, birazdan göstereceğim zaten size de. Kiralık çadırlarınız da var.
Evet. Hı hı.
Hosteliniz de var veya kendi çadırını alıp gelenler için de alanınız var.
Hostel de var. Evet. Birkaç alternatif var konaklamak için.
Evet.
Dediğiniz gibi kendi çadırıyla gelebilir misafirlerimiz.
Evet.
Benim kendi çadırlarım var. 7 tane çadırım var.
Evet.
Bir de dediğiniz gibi hostel var. Bayanlar için ya da karma olarak kullanılacak 2 hostelim var. Çadırların bir bölümüne elektrik veriyorum. Tenteli olan yerde, hani ben çadırımın kenarında da elektrik istiyorum diyen misafirlerime tenteli olan bölümü tercih etmelerini öneriyorum.
Evet. Evet.
Orada elektrik var.
Hı hı.
Onun dışında ortak alanlarda pek çok yerde hani elektrik var.
Elektrik prizleri var.
Bilgisayarlarına elektrik prizleri var.
Peki kablolarını kendileri getirseler kullanabilirler mi? Uzatma çekebilirler mi?
Ağaçların olduğu yere kablo, uzatma kablosuyla vermiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu bir görüntü kirliliği oluşturuyor. Bunu da istemiyorum.
Kablolar. Hı hı.
İlla ben elektrik istiyorum diyorsanız diyorum, tenteli olan kısma koyuyorum. Çünkü hani benim mantığımda açıkçası ben de yıllardır eşimle biz hep kamp yaparız ve çadır deyince, kamp deyince ben yıldızların altında, karanlıkta oturmayı, o yıldızları görmeyi tercih ederim.
Evet.
Yani kafamda bir elektrik, yanımda bir ışık istemem açıkçası.
Evet.
O yüzden diyorum ki bunu tercih edenler bu tarafa, bunu tercih edenler bu tarafa şeklinde öneriyorum misafirlerime de.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Mutfağımız var.
Ha,
Ortak kullanımda buzdolapları var.
aynen öyle. Ortak kullanımda kapalı alanda bir mutfağım var. Bir de açık mutfağım var.
Evet.
Yine hani burada tezgahtır, lavabodur bunların olduğu.
Evet. Hı hı.
Bunun içerisinde iki büyük buzdolabı var.
Evet.
Aynı zamanda ocak, fırın, tüp, mangal bunların hepsini ben veriyorum misafirlerim için.
Hı hı.
Hani böyle bunlar için de ekstra ücret almıyorum. Sadece konaklama ücreti var bende.
Evet.
Onun dışında internet var aynı zamanda.
Evet.
Hani otopark ücreti de almıyorum.
Hı hı.
Yani diyeceğim o ki sadece konaklama ücreti var. Onun dışında hiçbir şeyden ücret almıyorum.
Evet.
Her şeyi kullanabiliyorlar burada. 24 saat sıcak su var.
Evet.
Hani güneş enerjili özellikle yapmadım. Çünkü hani akşam geliyor, bir de misafirlerin çoğu bir anda geliyorlar.
O, çok güzel. <chuckles> 24 saat sıcak su kesintisiz var bu durumda.
Evet, evet, evet. Bir anda herkes duşa girdiğinde bu sefer başka kamplarda bunu yaşamıştım daha önce.
<chuckles>
Ben kendi gittiğim kamp, kaldığım kamplarda.
Evet.
O yüzden hani ne yapabiliriz? O yüzden şofben koydum. 24 saat sıcak su var yani.
Harika. Çamaşır makineniz var. Çamaşır makine yıkama hizmeti.
Çamaşır makinamız var, kurutma makinamız var. Hani bunu tercih cüzi bir ücret alarak bunları da kullandırtırıyorum.
Evet. Ne kadar alıyorsunuz mesela?
10 TL alıyorum.
10 TL. Güzel.
Yine deterjanını, yumuşatıcısını hani ben veriyorum.
O, çok güzel.
Sadece hani makineyi kullanıp 10 TL ödüyorlar.
Mangal alanınız ortak bir alanda.
Evet, hı hı.
Mangal yaktırıyorsunuz.
Şu alan mesela mangal alanı.
Evet.
Yani her yerde mangal yakılsın istemiyorum. Çadırların yanında koku, duman, hani rahatsız olunsun istemiyorum.
Çok doğru. Evet.
Yani herkes oraya kendi çadırına çekildiğinde huzur içerisinde otursun istiyorum açıkçası. Ayrıca böyle gece kamp ateşi yaktığımız ayrı bir yerimiz var yine.
Mini bir marketiniz var, bir kafeteryanız var.
Evet, evet. Evet, böyle bazı misafirlerimizin tavsiyeleri oldu. Ondan sonra bizim gördüğümüz bazı eksiklikler oldu. Ne yapabiliriz? Aslında burada maksat böyle hani buradan para kazanmak değil de hizmet biraz da olsun.
Hı.
Hani iş görsün, insanların işi görülsün, hizmet nasıl verebiliriz diye düşündük.
Orada, hani, bir markete gidip alabileceği fiyatlardan, hani, acil ne ihtiyacı olabilir? O birtakım şeyler koyduk. İşte, tuvalet kağıdıdır, ne bileyim, mangal kömürüdür, diş fırçası, diş macunu, şampuanı bitmiştir, işte, ne bileyim, simit, ekmek, bu tarz şeyleri orada veriyoruz. Çay aynı zamanda, çay, kahve.
Mesela kahvaltı veriyorsunuz değil mi?
Heh.
Yani illa kendi yemeğini ocakta kapı kacağı yok ya da pişirmek istemiyor.
Hı hı, hı hı.
Siz kahvaltı veriyorsunuz, böyle hızlı atıştırmalıklar, fast food tarzı mı?
Şöyle, hani, sulu yemek yapmıyoruz. Burada, hani, imkânlar da o biraz, hani, o anlamda sınırlı.
Hı hı.
Tüm, hani, içecekler var, soğuk içecekler, sıcak içecekler neyse. Aynı zamanda dediğiniz gibi kahvaltı da veriyoruz burada. Oldukça da zengin, güzel bir kahvaltı. Tabii bu şimdi korona olayları falan, o yüzden, hani, her şey tek kullanımlık ve paketli ürünler kullanıyoruz. Akşam yemekleri ya da öğlen yemekleri dediğiniz gibi pratik şeyler. Hani, tost, hamburger, pizza, köfte ekmek, sucuk ekmek, patates kızartması ya da köfte menü, sucuk menü gibi, hani, bu şekilde.
Hı hı. Evet. Peki buraya gelmek isteyen, toplu taşımayla gelmek isteyen nasıl ulaşacak?
Şimdi biz Bodrum'a yaklaşık 18-20 kilometre mesafedeyiz. Gümüşlük'te Bodrum Yarımadası'nın en batı noktasında, uç noktasında kalan bir yer. Bence de Bodrum'un en güzel yeri.
Kesinlikle çok güzel bir yer.
<chuckles> Gümüşlük, aynen öyle. Akşamı ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel ve de tam orta noktada olduğu için de her yerinde ayrı bir koy var. Yani bu tarafa güneye de gitseniz, kuzeye de gitseniz başka bir güzellikle karşılaşıyorsunuz ve biz bunun tam ortasındayız.
Evet.
Bodrum'dan hani otobüsten indi diyelim ki, buraya sürekli 15 dakikada bir dolmuşlar var zaten.
Evet. Hı hı.
Turgut Reis çok yakın bize, Gümüşlük çok yakın, Kadıkalesi çok yakın. Yani bunlara bineceği herhangi bir dolmuşla buraya rahatlıkla gelebilir. Hani bu 250-300 metre mesafede demiştik ya yol kenarı, oraya kadar dolmuşlar geçiyor zaten.
A, güzel. Evet.
Aynen öyle. Oraya çıktığında hem yani Bodrum'a rahatlıkla istediği dolmuşa binip gidebilir hem de bütün plajlara geçen dolmuşlar var. Dolmuşla hareket edebilir. Bize en yakın plaj mesela Kadıkalesi plajı.
Hı hı.
Buraya 2-3 kilometre. Biz deniz kenarında bir şey değiliz, kamping değiliz.
Evet.
Denize dediğim gibi 2,5-3 kilometre mesafedeyiz. Bana göre bu bir avantaj. Daha sessiziz, daha kendi içimizde, daha huzurlu, cırcır böcekleri, tavus kuşlarının sesleri, tavuklar, horozlar bu şekilde. Gürültülü bir yer değil yani burası. Ve de hani Bodrum'da deniz kenarında olsam bile hep ben bu denize girmek istemiyorum yani. Bugün misafirlerim diyorlar ki bugün nereye gidelim, nereye önerirsin bana? Bugün diyorum ki Gündoğan'a gidin, yarın Akyarlar'a gidin, öbür gün Kadıkalesi'ne gidin. Her gün başka bir yer, her tarafı ayrı bir güzel çünkü. Dolmuşla da 2-3 dakikada Kadıkalesi plajı hemen birkaç kilometre ötemizde. Rahatlıkla gidilebilir.
Harika.
Hı hı.
Peki evcil hayvanlarımız var bazı arkadaşlarımızın. Evcil hayvanlarla ziyaret edilebiliyor mu?
Evet, edilebiliyor. Burada da zaten pek çok şey var, kedi var, köpek var. Tavuklarımızı daha yeni aldım. Birkaç gün oldu alalı.
A! <chuckles> Çok güzel.
Onlar şimdi kümeslerine alışsın diye henüz daha çıkartmadım. Tavuktur, horozdur.
Sadece şunu istiyorum ben misafirlerimden, hani diğer misafirlerin huzurunu kaçırmayacak şekilde hani onu kontrol altında tutmasını istiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi kedisiyle geldi misafirim, şimdi ona yer ayırıyor. Çünkü hani hayvanlar çadırlara kediler zarar verebiliyorlar.
Evet.
O yüzden hani bu kişi kendi hayvanına kontrol altında tuttuğu sürece, başkalarının huzurunu kaçırmadığı sürece bizim için okey.
Evet.
Sıkıntı yok.
Peki rezervasyon konusu. Gelmeden önce rezervasyon yaptırmalı mıyız? Rezervasyon alıyor musunuz?
Şöyle alan olarak hani oldukça genişiz. Ağaç altı, tente altı, kendi çadırıyla gelmek isteyen misafirlerim için oldukça hani yerim var. Ama ben yine de hani gelmeden önce muhakkak misafirlerimden rica ediyorum. Bana haber verin, uygun bir yer hani ayarlayabileyim sizin için diye.
Evet. En azından yer durumunu telefonla sormak lazım.
Evet, yer durumunu sorun, öğrenin. Sıkış sıkış olsun istemiyorum çünkü. Üst üste olsun istemiyorum çünkü.
Evet. Evet.
Rahat etsin, mutlu ayrılsın istiyorum. O yüzden de hani kendi çadırıyla geleceklerden de bir telefon açıp yer durumunu öğrenmelerini istiyorum.
Evet.
Çünkü birkaç ay sonrası için soranlar oluyor. Gelmek istiyoruz, nasıl bir yersiniz, bilgi almak istiyorlar. Ondan gelmeden önce birkaç gün önce en azından arayın diyorum.
Evet.
Ama kendi çadırım, yani benim çadırımda kalmak isteyen misafirlerimden muhakkak rezervasyon alıyorum. Çok sınırlı sayıda çünkü zaten.
Ya da hostelde de aynı şekilde. Evet.
Hostel için de aynı şekilde.
Evet.
Hostelde örneğin bir odada 3 tane ranza var, 6 tane yatak var yani.
Hı hı. Evet.
Kendi duşu tuvaleti içerisinde, kilitli dolabı içerisinde var. Tabii bu şimdi koronadan dolayı onu ya bir aile geldiyse veriyorum ya da bir arkadaş grubu geldiyse o şekilde veriyorum.
Evet. Evet.
Yoksa hani tamamen doldurmayı kesinlikle bu dönemde düşünmüyorum.
Evet. Son olarak bir de ücretleri alalım.
Hemen söyleyeyim. Biz şu anda sezonu ikiye ayırıyoruz. Haziran ayı için fiyatlarımızı ilk başta ben söyleyeyim. Kendi çadırıyla gelecek olan misafirlerimden kişi başı fiyat alıyorum ben 40 TL ücreti.
Hı hı.
Ama bunun dışında da başka az önce saydığım hiçbir olanaktan ücret almıyorum. Sadece konaklama ücreti kişi başı 40 TL.
Evet, kişi başı 40 lira kendi çadırına.
Aynen öyle. Onun dışında 7 yaşa kadar çocuklardan ücret almıyorum. 7 yaş ve 12 yaş arası da yarım ücret alıyorum. Benim çadırlarım için söyleyecek olursak benim 2 kişilik ve 3 kişilik çadırlarım var. Bu büyük çadırlardan, hani bir oda yatma yeri arkasında olan büyük yüksek çadırlardan.
Evet.
Bunların içerisinde yaylı yatak var. 3 kişilik yaylı yatak. Ondan sonra işte pikesi, çarşafı, yastığı, yastık kılıfı her şeyini veriyorum ben bunların. 3 kişilik çadırım 165 TL.
Hı hı.
Yani bunun içerisinde 2 kişi de kalsa, 3 kişi de kalsa içerisindeki ekipmanı çıkartma durumu her defasında sok çıkart olamayacağı için ben 165 TL Haziran ayı için ve bahsettiğim diğer tüm olanaklar yine bunun için de geçerli.
Evet. Evet.
Yani ekstra başka herhangi bir şeyden ücret almıyorum.
Hı hı.
Hostele gelince de hostelde kendi duşu, tuvaleti, yine çarşafını, pikesini, her şeyini veriyorum ben. Orası da yine oldukça konforlu. Orada da kişi başı 60 TL alıyorum.
Bir de yüksek sezon.
Yüksek sezon değil aslında. <laughs> Yüksek sezon bir tık üzerine koyacağım Temmuz ve Ağustos ayı için. O da kendi çadırıyla gelecek olan misafirlerimden 50 TL alacağım.
Evet.
Benim çadırımda kalacak olan misafirlerimden de 175 TL alacağım.
Evet.
Hostelde de 70 liraya kalacak misafirlerim. Karavana ben elektrik veriyorum. Onun dışında hani su ve bütün imkanları burada ayrıyeten kullanabiliyorlar. Karavandan da 100 TL alıyorum karavan fiyatı.
Karavanın içinde kaç kişi olursa olsun mu?
Yok değil. Yani iki kişiye kadar evet 100 TL alıyorum.
Kişi başı, iki kişi. Hı hı.
Eğer hani iki kişinin üzerinde yine bir yetişkin olursa onun içerisinde o zaman kişi başı ekstra 20 TL alıyorum.
Anladım.
Bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biz kamp alanı gezmeye başlayalım. Zeytin ağaçlarının olduğu otopark alanı burası. Aynı zamanda karavanlar da burada konaklayabiliyor. Araçlar, motorlar hepsi burada bırakılıyor ve içeriye o şekilde giriliyor. Hemen karşıda hem hostel hem kafeteryaları var. Oraya doğru yürüyelim istersen, ondan sonra şöyle döneriz Güngör'cüğüm.
Tamam.
Hacer Hanım çalışıyor. <laughs> Kolay gelsin efendim. Bakar mısınız? Şurada çok güzel bir fotoğraf köşesi olmuş. Harika. Şöyle gelelim. Gel Güngör'cüğüm şöyle. 3 tane ranza var. 6 kişi yatabiliyor. Kilitli dolaplar var ve karşıda tuvalet ve duş paylaşabiliyorlar. Bu dolabın içinde çamaşır makinesi var. Çamaşırlarınızı burada yıkayabiliyorsunuz. Ve şöyle hemen ileride mini bir market var. Hızlı ihtiyaçlar buradan karşılanabilir. Aynı zamanda bir kafeterya. Hacer Hanım'ın dediği gibi fast food, atıştırmalık her şeyi burada yiyebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha sola dönelim Güngör'cüğüm. Burası da ortak alan. Burada aktivite yapabiliyorsunuz. Oturup vakit geçirebiliyorsunuz. Sohbet edebiliyorsunuz. Hatta şurada kamp ateşi de yanıyor anladığımız kadarıyla. Şöyle bir yürüyelim. İleride işletmenin kendi kiraladığı çadırlar var. Duvarın kenarına doğru sıralanmış. Şurada bir çardak var sağ tarafta.
Gölgelik olması açısından gayet güzel. Lambalar çok güzel. Akşamı bekliyorum sabırsızlıkla. Nasıl bir ışıklandırma olacak, nasıl bir ambiyans olacak diye. Orada basamak var Güngör'cüm, oradan inebiliriz.
Tamam.
Mesela şurada bir hamak var, birkaç tane hamak var, birkaç tane salıncak var. Bu salıncaklar biz büyükleri çok taşımaz ama <laughs> çocuklar için gerçekten çok keyifli. Yalnız bak şimdi buradaki kiralık çadırların bulunduğu taraf doğu şu tarafta, batı bu tarafta olduğu için batı öğleden sonra bu taraf güneş almıyor. Bu güzel. Doğuda da almayacak bir süre. Çünkü arkalarından doğacak. Yine burası biraz daha gölgede kalacak hem arkadaki ağaçlardan dolayı. Şimdi şuradan iki basamakla çadırların kurulduğu alana inelim. Dikkat et Güngör'cüğüm. İşte burası mandalina ağaçlarının olduğu çadırlarınızı kurabildiğiniz alan. Şöyle bir hafif bir 360 yapabilirsin istersen. Bu kısımda tenteler var. Böylece çadırınız gölgede olabiliyor. Aynı zamanda Hacer Hanım'ın dediği gibi elektrik de bu kısımda çadırınızın önünde var. Şöyle ortadan yürümeye devam edelim. Aslında gördüğünüz gibi ağaçların dikim mantığıyla şöyle bir koridor oluşturulmuş ve bu koridorda bir tarafa çadırlar kurularak bu şekilde devam edecek. Mesela bu tarafta hali hazırda kurulmuş motorcu arkadaşların çadırları var zaten. Karşı tarafa doğru yürüyelim. Mutfak, duş ve tuvalet ünitelerine de bir göz atalım. Önce mutfakla başlayalım. Şurada yine yemeğinizi yiyebileceğiniz masa ve sandalyeler var. Alanda pek çok masa ve sandalye var. Kullanabiliyorsunuz. Eğer kendi ekipmanınız yoksa bu anlamda yardımcı oluyorlar. Şurada şöyle açık bir mutfak var öncelikle. Bir bulaşık yıkama ünitesi diyelim aslında.
Burada bulaşığınızı rahatça yıkayabilirsiniz. Güngör'cüm kapıyı açabilir misin? Eldivenlerimizle. Şunu da hatta sinekliği de aç bana istersen. Şöyle göstereyim. Fırın, iki tane evye var. Bu tarafta buzdolabı, iki adet buzdolabı ve şurada bir mini dolap var. Birkaç tane kapkacak var ortak kullanımda kullanmak isteyenler için. Yine şöyle şurada da bir yemek hazırlama masası konulmuş. Evet. Teşekkür ediyoruz Güngör Bey.
Rica ederim.
<laughs> Hemen karşısında arılar, yani erkeklerin tuvalet ve duş alanları var. Oraları da şöyle bir göz atalım. Sıcak suyun 24 saat kesintisiz olması harika. <laughs> Güneş enerjisi soğudu, su kalmadı olayı olmayacak. Gördüğünüz gibi 2 adet duş var erkekler için. Bir de şuradan Güngör'cüm açarsan şöyle tuvaletleri de bir bakalım. Gördüğünüz gibi şuraya bir dezenfektan da yerleştirmiş Hacer Hanım. Çok isabetli olmuş. 2 adet bu şekilde lavabo. Hazır kimse yokken şöyle de tuvaletleri göstermiş olayım. Evet. Aslında bayanlarınki de bunun aynısı ama yine de bakmadık demeyelim yani. Bakalım. Onlar da çiçekler. Boyanmış rengarenk çiçekler. Aynı şekilde burada 2 adet duş var. Bir tanesini açalım Güngör'cüm. Yine de görelim. Evet, gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şurada bir açık duş da var. Burada da hızlı duşlarınızı alabilirsiniz. Yine şurada da bayanların tuvaletleri var. <laughs> Renkler çok güzel olmuş değil mi? <laughs>
Evet.
Şuradan bir de bakalım mı Güngör'cüm, şunu da açarsan. Evet. Böylece bu kapıdan çıkıp tam bir tur atmış oluyoruz. <laughs> Kanalımızda onlarca kamp videosu var. Arzu ederseniz bu videodan sonra onları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.